Bakın ne gelecek şimdi.
Gel.
O güzel Machu Picchu fotoğrafları şuradan çekiliyor arkadaşlar.
Daha dur ama daha gün yeni başlıyor.
Nasıl daha yeni başlıyor? Machu Picchu'yu bitirdik. Yarın güneş nereye gidiyorduk? Güneş Dağı. Herkese günaydın arkadaşlar. Burada çok ses var. Dışarı çıkayım. Saat yine sabahın köründe uyandık. Saat 4. Gördüğünüz gibi Inca Rail ile Machu Picchu'ya geçiyorum. Normalde biliyorsunuz ben kamp yaparak geçiyorum böyle yerlere ama bu seferlik böyle bir şeyle gidiyorum. Bu ne oluyor? Bir tren arkadaşlar. Trenle Machu Picchu'ya geçiyorsunuz. 100 dolar gibi bir ücreti var diye biliyorum. 160 solde girişi var sanırım Machu Picchu'nun. Ama Machu Picchu'nun girişlerini önceden ayırtmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sitesi var. Eğer Machu Picchu'ya gidecek olursanız Inca Rail ile gidebilirsiniz ve gideceğiniz yeri ayırtmayı unutmayın. Ben şimdi size burada videoyu açtım. Birazdan buyurun. Birazdan otobüse bineceğiz. Sonra trene bineceğiz. Otobüsü açmam da otobüste uyurum. Trende tekrardan videoyu açar. Trende size videoyu gösteririm. İlk defa trene bineceğim ben de. Aşırı heyecanlıyım desem çok da heyecanlı değilim ama trene bineceğim. Daha önce en fazla Marmaray'a binmişimdir abi. Şimdi gidelim, trende tekrardan videoyu açarım. Hadi görüşürüz. Geldik arkadaşlar trene. Bu abiler dans ettire ettire bizi trene götürüyor şu anda. Ellerinde de deniz kabuğu. Bakın duyuyor musunuz bu diye. O deniz kabuğunun sesi. Bu arada bu 59 dolar mı ne gidişimiz? 65 dolarda dönüşümüzmüş. 2 saat buraya şeyle geldik. Bir otobüsle geldik. Normalde direkt şehirden de kalkanlar varmış. Onlar daha pahalıymış. Bu biraz daha ucuz yollusu. Trene binince tekrardan açarım. Geldik arkadaşlar trene. Ablam sen oradan nasıl geçeceksin?
Carriage.
Aynı yerdeyiz herhalde.
B B'deyiz biz herhalde şey Carriage B.
Ha ben gerideyim.
Hepimiz B'deyiz.
Bakayım.
Evet. Sadece numara yok.
Ben 41'im. Ha yok 22'yim. 22'yim.
Ya bu renk iyi mi ya? Çok emin olamadım.
Thank you.
Mecburiyetten aldım oğlum.
Tren bayağı güzel arkadaşlar. YouTube'uma selam deyin arkadaşlar. <laughs>
Göktuğ'u takip etmeyi unutmuyoruz lütfen.
Göktuğ takibe geçtik. Hayatımız değişti.
<laughs>
Machu Picchu.
Machu Picchu'ya.
Şunu açalım mı?
Hadi açalım. Az önce trenden indik arkadaşlar. Burası Agua Calientes diye bir yer. Sıcak suların olduğu bir yer de bu sıcak su değildir herhalde. Şuradan otobüslere biniyorsun.
Please, we need the passport.
Okey.
We need a passport, please.
Şuradan otobüslere binip Machu Picchu'ya devam edeceğiz arkadaşlar. Machu Picchu'ya gitmek için de buradan otobüs bileti almanız gerekiyor arkadaşlar. Online de alabiliyormuşsunuz. Biz aldık. Gidiş geliş 14 dolar. Pardon, 24 dolar toplam. Kim geçti mi? Şimdi koştur koştur yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü hem otobüs sırasında arkadaşlar var. Şu otobüs sırasına bakın. Permiso. Bizimkileri otobüs sırasına verdik. Biz biletleri aldık. İyi olmuş çünkü bizimkiler vallahi ortalardalar bir de ya. Hadi bakalım. Otobüse binince tekrardan videoyu açarım. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Burası giriş kapısı. Bu taraftan yürüyeceğiz sanırım birazdan. Diğer grup üyelerinin girişini bekliyorum. Dağlar ama aşırı güzel gözüküyor burası. Ant Dağları ya.
Put it away in a good safe.
Pasaportunu her zaman yanına koy diyor. Lazım olacakmış. Hadi biz yukarı doğru yürümeye başlıyoruz. Machu Picchu'ya çıkınca gösteririm size. Gelin size dağları göstereyim. Aşırı güzel ya.
Müslüman mahallesi burası. <laughs> İstediğin gibi. Yarın.
Yeah, let's go a little bit more inside, please.
Ama buraya da bir göreydik. Ah merhaba canım.
Gidelim. Merhaba. <laughs> Dikkat edelim.
Machu Picchu no era este. En tiempo inca no se entraba por acá, no, ni mucho menos por la parte
Vay. Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Çok güzel. Zeynep iyi ki gelmişiz yahu.
Okay, please. Direction, guys. Look, that's actually
Aha.
Machu Picchu'yu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da su kanalıymış.
So one of the big problems about Machu Picchu is like we were not having water in this place. So actually those guys, they found in another place the spring water. So that's why they made it up this canal in order to get water into the city.
Şehrin olduğu yerde su olmadığı için dağlardan suları alıp şehrin içerisine götürecek kanallar yapmışlar.
Hı hı.
Yeah, this water was
Onlar bu kanallar.
Hı hı.
not for irrigation system. No, this was like a for drinking.
Drinking.
Yeah, for
Bu
Hmm.
drinking water.
içme suyu olarak.
Tarım değil, içme suyu kullanıyor.
Çok güzel gözüküyor ya şehir.
Evet, biraz daha çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, burası %80'i falan gördüğümüz yer sanırım. Şurada da bir lama var. Çok güzel gözüküyor. İçine giriyor muyuz bu arada?
Evet.
Okey.
Giriyorlar.
Öyle devam.
Remember, guys, this is gonna be just like one angle of Machu Picchu. Yeah, if you wanna see like the best photo, it's gonna be. Let's have like a
O güzel Machu Picchu fotoğrafları şuradan çekiliyor arkadaşlar.
relax, please, relax.
Bir sürü de insan var ve bir sürü de lama var.
Because this is gonna be the only place where we can have a seat, where we can relax. Because actually, once we're gonna start to walk down, we don't have any place where we can take a break. Yeah?
Aşağıya indiğimiz zaman böyle mola verebileceğimiz bir yer yok. O yüzden burada bir dinlenelim. Sularımızı içmeyi hiç ihmal etmiyoruz.
So that's why, like now, while you are taking a break, I'm gonna let you know about this place.
Okay.
Şimdi burada bize Machu Picchu ile ilgili hikayeleri
Kelly, ¿ya están tomando tours en Valle Sagrado o en Cusco?
Solo Cusco.
Okay. <clears throat> Okay, my dear friends, look this one.
Bakın böyle buraya. İnka medeniyetinin hükümdarları bu gördükleriniz.
So, believe or not, guys, but still we have like a big mistake by calling everybody Incas. Yeah? So actually, we used to have just like a 14 Incas in the whole civilization.
14.
Yeah? But then the rest of the people, it used to be called Quechuas. Yeah, because they used to speak the Quechua language, right? So that's why this civilization is dating back from 10 all the way to the 15th century. Yeah. So when the Spanish, they came here to invade it, it was on 1532. Yeah.
1532'de buraya geliyorlar ve bunlar 10. 11. yüzyıldan 15. yüzyıla kadar İnka İmparatorluğu devam ediyor.
So here we have like one of the most famous Inca like we used to have. His name is called Pachacutec. And Pachacutec was actually like dating back from the 1400s. And this guy actually expanded more the territory, and also this guy was in charge to build the whole city of Machu Picchu in this place.
1400'lü yıllarda başa gelen bir hükümdar Pachacutec hem devleti genişletti hem de Machu Picchu'nun yapılması emrini verdi.
Yeah, look how big was the territory, right?
Bakın ne kadar büyük.
So this was like a from south of Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Argentina, and Chile. Yeah,
Bütün aşağıda Şili'ye kadar, Kolombiya'nın güneyine kadar uzanıyor.
right. Yeah. So look, there's something very interesting in this society is look, this was like the social organization back the time.
Tabii burada aslında bir kast sistemi de vardı.
Yeah, look, Inca was the king.
Social sistemleri.
So that's why, guys, now when I'm going to talk to you about the history, if I'm going to talk to you about Inca, I'm actually telling about the rulers, about the kings.
İnka olarak bahsettiği her zaman bilin ki kral, baştaki insan ve onun yöneticiler.
And the people normally.
Quechua dediğimiz zaman da tamamen halktan konuşuyor. Halk.
Hı hı.
Yeah? Yeah?
300 çocuğu var.
Ya.
Uf.
Yeah?
Bakın geliyor geliyor.
Bir harem bunlarda da var.
Lama geliyor.
Allah.
The Incas, the Incas, the Incas, the rulers.
Bir kralın 200 tane falan, 200-300 tane çocuğu oluyor, düşünün. Birden yani ikiden fazla karısı oluyor.
That's right. So,
Genelde her bölgeden bir tane kadını oluyordu. Çünkü böylece oradan çocuk oldukça orayı kontrol etme, orayı yönetmek için bir imkan yaratıyordu aslında.
Hmm.
yeah, that's why.
Aslına bakarsanız kocaman bir aile yönetiyordu bütün devleti. Sorry, royalty'nin Türkçesi karşılığı ne oluyor?
Kraliyet.
Kraliyet.
Bunun üstüne biniyorlar mı acaba?
En başta evet, kast sisteminde en üstte İnka hükümdarı var. Onun altında kraliyet var. Kraliyette kimler var? Karısı ve çocukları. Hemen onun altında da asiller var.
Asiller.
Onlar da işte yeğenler, kuzenler, o oluşturuyor. Diğer en aşağı kısımda da işte köleler, halktan olan insanlar.
Dünya umurunda değil ya.
Bunlarda da bir kölelik olayı var.
Mm-hmm.
Bütün aslında halk neredeyse.
No, 8 hours.
Yerinden bakayım.
Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir sistem yapmışlar ki zaten bu devleti bu kadar güçlü kılan şey devletin birbirlerine mesaj, devletin içinde birbirlerine mesaj gönderebilme sürelerinin çok kısa olması. Buradan bir haber Cusco'ya sadece 8 saatte ulaşıyordu.
Yeah?
Aynen messenger'lar vardı.
Yeah?
O messenger'lar bütün bu
Ha şeyde de vardı, Pachamama'da da vardı.
Yeah?
aynen ne yapıyorlar?
Evden ele.
Bayrak yarışı gibi. Mesajı alıyor biri, koşuyor koşuyor koşuyor. Tabii tıkandığı nokta var. 10 kilometre diyelim. 10 kilometre sonra mesajı ona iletiyor. O koşuyor koşuyor diğer tarafa iletiyor. Böylelikle anında daha kolay bir şekilde yayılabiliyor.
Yes. Yeah?
Bunun dışında daha da hızlı bir sistem var. Bu klasik sistem. Düşünebiliyor musunuz? Daha böyle hızlı bir şekilde ekspres halde mesaj sistemleri de vardı. 15 ile 20 dakika arasında Cusco'ya ulaşıyordu.
Diye.
Hmm.
Dağların doğal ekosistemini kullanıyorlardı.
How?
Bakın Huayna Picchu'ya bakın.
Yeah? If you see to the top, a little bit to the left side down, you will see a house over there.
Şu topu. Şurayı diyorlar.
Hemen tepenin biraz solundan aşağı bakarsanız orada bir ev var.
Evet.
Yeah, that was the messenger house.
O da şu taraflarda falan kalıyor.
So it means like the guy from here was shouting loud using the echo. So the guy was kind of like getting
Bak bak şu çok iyi ya.
Bakın ne gelecek şimdi.
Gel. Çektin mi?
<laughs> Bu çok kötü bakıyor, tükürecekmiş gibi, güvenemedim. <laughs> Bizimkiler de orada fotoğraf çekiliyor. Sinirleniyor gibi.
Sinirleniyor hey. Yine gömçürecek. Geliyor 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 geliyor.
Yetmiyor diyor, daha yok mu diyor.
Birazdan şu tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Guide şeyimiz her şeyi anlattı. Söyleyemedim. Rehberimiz her şeyi anlattı. Onların Türkçe kısımlarını koyarım ben size, dinlersiniz. Buradan Machu Picchu'nun bütün kısımlarını görebiliyorsunuz. Burada birazdan fotoğraf çekilip yüksek ihtimal aşağı ineceğiz arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya. Bütün yapılar ters V şeklinde arkadaşlar. Şey olsun diye, depreme dayanıklı olsun diye.
Herkes telefonda. Ben şöyle bir
Şu krallığın güzelliğine bakın ya.
Çok iyi. Harika. Mükemmel bir yer.
Vallahi İspanyolların buraya gelip buranın içinden geçmemesi güzel bir şey olmuş ya. Adamlar gerçekten güzel yapıtlar yapmış. Kameramın şarjı bitti bitecek ama size gösterebildiğimi göstereceğim. Bakın bu güneş neyin tapınağıymış. Hangi yılda olduklarını güneşin şu karşıdan doğuyormuş. Oradan doğduğu şey neydi? Shadow. Gölgesiyle anlıyorlarmış. Şu an içeride geziyoruz.
No, no, no. This is very much contemporary. The ranges they have to do
Bakın yağmur yağdığında da bunlar hep şelale tarzında olmuyormuş. Bu sular hep içine girip o şekilde aşağı geçiyormuş. Yani şelale asla olmuyormuş. Bakın arkadaşlar şimdi de size kokayı göstereceğim. Koka yaprağı. İçinden bu kurutulmuş hali. Bunu böyle ağzınıza alıyorsunuz katlayıp göstereyim, ağzınızı şu an var. Şu şekilde. Yani ağzın kenarına koyuyorsunuz. Oradan tükürüğünüzle birlikte çay gibi bir tadı geliyor. Çok böyle çaya benzemez ama garip bir tadı var. Bu enerji veriyor. Bir de şöyle bir durum var. Bunun yapılması şöyle, yani kokain yapılabiliyor bundan. Ham maddesini toplarsanız yapılabiliyor. Bazı ülkelere de sokamıyorsunuz bunu. Ama Türkiye'ye giriyor. Bizim şeyde rehber de diyor ki bunun yapımı için özel turlar oluyor. Çok daha pahalı diyor. Katılmak isterseniz yaparız diyor. Şu an GoPro'nun şarjı 2. Biz dönüşe geçtik. Dönüş yolunda da birkaç şey çekmek için şimdilik kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Dönüş yolundayız arkadaşlar. Umarım kamera çekiyordur, emin değilim şu anda.
Tú eres mi destino. Tú eres mi camino. Por tu amor seguiré hasta el final.
Her tren gidiş gelişinde bir gösteri yapıyorlar.
La esperanza vive en ti.
Aşk olayını anlatıyorlar arkadaşlar. İki aşkın hikayesi.
Por tu amor. Por tu amor. Por tu amor.
Hadi iyisin hadi.
Por tu amor, Kusi. Por tu amor. Por nuestro amor. Por tu amor. Por tu amor.
Bravo.
Esta fue la historia de Kusi y Ollanta. Yo estuve allí y vi cómo estos dos amantes de mundos distintos lucharon por su amor verdadero y vencieron.
Bitti. Bugünlük de günün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz halacığım.
Daha dur ama daha gün yeni başlıyor.
Nasıl daha yeni başlıyor? Machu Picchu'yu bitirdik. Yarın güneş nereye gidiyorduk? Güneş Dağı'na. Yok.
Hayır, Gökkuşağı Dağları'na gidiyoruz.
Gökkuşağı Dağı'na. Kafam karıştı. Gökkuşağı Dağı'na gidiyoruz.
Bizi takipte kalın.
Orada takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ciao.
Ciao. 4920 metreye geldim arkadaşlar. İlk defa bu metrelere çıkıyorum. Yolculuğa başladık arkadaşlar. Bu arada burası dünya üzerinde tek yaşanılan yüzen ada. Türkiye'de de varmış yüzen ada ama yaşanmıyor.